Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size meslekleri ve meslekleri sormayı anlatacağım. İlk olarak mesleklere geçmeden önce sein olmak fiilinin şahıslara göre çekimini yapalım. Ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Karşılıklı diyaloglarda karşımızdaki kişinin durumuna göre sizli bizli konuşmamız gerekebilir. Bu durumda meslek sorarken Was sind Sie von Beruf? Sizin mesleğiniz nedir sorusunu sorarız. Cümlede siz anlamını veren ve cümlenin ortasında bile büyük harfle yazılan Sie kelimesine dikkatinizi çekerim. Senli benli diyaloglarımızda ise Was bist du von Beruf sorusunu sorarız. Cevabı ise Ich bin Lehrerin. Ben öğretmenim olur. Birkaç örnek daha yapalım. Was ist dein Vater von Beruf? Babanın mesleği nedir? Mein Vater ist Arzt. Babam doktordur. Was ist deine Mutter von Beruf? Annenin mesleği nedir? Meine Mutter ist Krankenschwester. Annem hemşiredir şeklinde olur. Mesleklerde o işi yapan kişi istisnasız erkekse der, bayansa die artikelini ve çoğunlukla sona in ekini alırlar. Nadir olarak da A, O harflerinin üzerine umlaut dediğimiz noktalamayı alırlar. Der Arzt, die Ärztin, der Anwalt, die Anwältin, der Koch, die Köchin örneklerinde olduğu gibi. Şimdi de mesleklerle ilgili görsellere bir bakalım. Der Anwalt, die Anwältin, avukat. Die Apothekerin, der Apotheker, eczacı. Der Architekt, die Architektin, mimar. Der Arzt, die Ärztin, doktor. Der Autor, die Autorin, yazar.
Die Automechatronikerin, der Automechatroniker, oto mekatronik teknisyeni. Der Bäcker, die Bäckerin, fırıncı. Der Bauer, die Bäuerin, çiftçi. Die Landwirtin, der Landwirt, çiftçi. Der Beamte, die Beamtin, memur. Der Busfahrer, die Busfahrerin, otobüs sürücüsü. Der Elektriker, die Elektrikerin, elektrikçi. Die Feuerwehrfrau, der Feuerwehrmann, itfaiyeci. Der Fotograf, die Fotografin, fotoğrafçı. Der Friseur, die Friseurin, kuaför. Der Hausmann, die Hausfrau, ev kadını ve ev adamı. Der Informatiker, die Informatikerin, bilgi işlemci. Der Ingenieur, die Ingenieurin, mühendis. Der Kassierer, die Kassiererin, kasiyer. Die Kellnerin, der Kellner, garson. Der Koch, die Köchin, aşçı. Die Krankenschwester, hemşire. Der Krankenpfleger, hasta bakıcı. Die Künstlerin, der Künstler, sanatçı. Die Lehrerin, der Lehrer, öğretmen. Die Malerin, der Maler, boyacı. Der Metzger, die Metzgerin, kasap. Die Pilotin, der Pilot, pilot. Der Musiker, die Musikerin, müzisyen. Der Polizist, die Polizistin, polis. Der Rentner, die Rentnerin, emekli. Der Sänger, Die Sängerin, şarkıcı. Der Schauspieler, die Schauspielerin, oyuncu. Der Schneider, die Schneiderin, terzi. Der Schüler, die Schülerin, öğrenci. Der Student, die Studentin, üniversite öğrencisi. Die Tänzerin, der Tänzer, dansçı. Der Tierarzt, die Tierärztin, veteriner. Der Verkäufer, die Verkäuferin, tezgahtar. Der Wissenschaftler, die Wissenschaftlerin, bilim adamı ve bilim kadını. Der Zahnarzt, die Zahnärztin, diş doktoru. Sizler için hazırladığım konu ile ilgili eğlenceli alıştırmalara bir göz atmanızı rica ediyorum. Bu alıştırmalara ulaşmak için yorumlar bölümündeki linklere tıklayın lütfen. Bu videomda size Almanca'da meslekleri ve meslekleri sormayı tanıttım. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın sakın. Tschüss.